Herkese P U B G Mobile T V'den selamlar. Yepyeni bir Redeem kodla tekrar karşınızdayım. Redeem kodu Google'a Redeem Code yazarak ilk siteye girerek ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğimizde böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. İlk başa karakter kimliğimizi yazmamız gerekiyor. Oyun içi I D'miz oluyor bu. Oyun içi I D'mizi yazıyoruz. İkinci kısma ödeme kodu yazan yere vereceğim kodu yazıyoruz. Realme M V P. Bunu yazdıktan sonra üçüncü bölüme geçiyoruz. Üçüncü bölümde doğrulama kodu diyor. Burada sağda doksan yedi elli üç yazıyor bende. Sizde farklı olur. Bunu girdikten sonra tazmin etmek yazan yere tıklıyoruz. Tazmin etmek yazan yere tıkladığımızda ödülümüz hesabımıza gitmiş bulunacak arkadaşlar. Şu an hesabımıza gitti. Hadi hep beraber hesabımızı kontrol edelim. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Evet, mesaj bölümü kırmızı hediye kutucuğu yanıyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda kod ödüllerimiz gelmiş arkadaşlar. Bir tane Realme paraşütü, bir adet de Realme tişörtü gelmiş. Tümünü al diyoruz. yedi günlük paraşütümüz, yedi günlük de Realme tişörtümüz kullanabiliriz. Kullanmayanlar B P'ye çevirebilir. Kod ödüllerinin sınırı var arkadaşlar. Sınır dolmadan kodla ödülünüzü almayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.